Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyunu nasıl daha güzelleştirebiliriz, oyun nereye gidiyor tarzı bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle bu videoyu Anka zaten çekti ama Anka biraz daha çözüm odaklı değil de sadece kötü yönlerini söylemeye çaba göstermiş. Anka'nın çektiği videoyu gerçekten iyi buluyorum. Hani çekilmesi gereken bir videoydu çünkü oyun pek de iyi bir gidişat halinde değil. Ama ben bu videoyu görünce Anka'ya da ilettim. Kendim de bir video çekmek istedim. Biz oyuncular ve yetkili arkadaşlar oyunu geliştirmek için ne yapmalı? Şimdi buradan bu videoyu izleyecek bir tane büyük ihtimalle yetkili bir arkadaşımız var. Ona buradan selam olsun izliyorsa. Hem ona hem bize işte biz hep beraber oyunu daha iyi hale getirmek için, daha oynanabilir bir oyun haline getirmek için ne yapmalıyız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz kısa bir geçmişimden bahsedeceğim. Ben yılbaşı gecesi 46 sunucusuna hep beraber başladık. 46'yı ele geçirdik. 200 gün boyunca krallık yönettik ve bundan gerçekten çok sıkıldık. Ondan sonra onu da anlatacağım. Hani 46'ya ne olacak, ne edecek falan fistan ama bu konumuzun dışında biraz. Arkadaşlar biz oyuncular olarak oyunun daha iyi hale gelmesi için ne yapabiliriz? Şimdi öncelikle oyunda çok sık etkinlik bolluğu var. Evet, çok etkinlik güzel bir şey ve aksiyonlu bir şey. Ancak bu karanlık mühür ve ada baskınının çakışması gerçekten çok kötü oldu. Neden mi kötü oldu? Arkadaşlar karanlık mühür geliyor. Sen mesela şimdi bize karanlık mühür geliyor değil mi? Bugün eşleşmeler belli olacak. İşte savaş olacak falan fistan. Ondan sonra da bir karanlık daha mühür gelecek. Karanlık mühürden çıktığımız an ada baskınına gireceğiz öbür karanlık mühürde. Şimdi insanlar 2 haftada bir savaşıyor. Kaynağını tüketiyor ve 2 haftada bir kaynak toplamaya başlıyor. Hızı bitiyor. Askerleri ölüyor. Şimdi bunu daha aza nasıl indirebiliriz? Şimdi videoyu izleyen admin'e buradan bir ne diyeyim mesaj bırakacağım. Şimdi öncelikle etkinliklerin sık olması evet oyunun heyecanını daha da yüksek bir seviyeye taşır. Ama etkinliklerin bu kadar sıradan olması insanın duygularını da öldürüyor. İnsanlar bu etkinliklere girip kaynaklarını ve hızlandırıcılarını bitiriyorlar ve öbür etkinlik için gerekli birikimi yapamıyorlar. Ve bu insanlarda artık bunaltım yaratıyor ki ben de bu sebepten çok sıkılmıştım. Hani bu karanlık mühür olayı gelmeden önce ben karanlık mühür oyundan gerçekten zevk alıyordum. Ama karanlık mühür geldikten sonra ne krallıktan, ne YouTube'dan, ne oyundan zevk almamaya başladım. Peki bunun sebepleri neydi? Birikim yapamıyordun. Pay to win oyuncular hem karanlık mühürde de satın alıyordu, hem ada baskınında da satın alıyordu ama sen biriktiremiyordun. Şimdi bu oyun Pay to win'lere önem vererek giderse oyundaki free to play'leri kaybeder. Yani para yatırmayan oyuncuları kaybeder. Peki sen para yatırmayan oyuncuları kaybedersen ne olur? Sen para yatırmayan oyuncuları kaybedersen elinden pay to win'leri de kaybedersin. Doğallıkla bu da oyunun çöküşü demektir. Peki biz ne yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar biz oyunun ileri bir seviyeye gelmesi için hepimiz el ele verip bir şeyleri başarmamız gerekiyor. Çünkü oyun Anka'nın da dediği gibi Haziran'da güzel bir patlama yaptı. İnsanlar ortam oluşturmaya başladı. Tam kitleler toplanıyor derken tam bir Türk topluluğu işte oyunun kitlesi oluşacak derken karanlık mühür geldi. Sürekli savaş olmaya başladı. İnsanlar hesaplarını satmaya başladı. Bu da oyunun nasıl desem heyecanını düşürdü. İnsanların oyuna güveni kalmadı. Peki biz bunu nasıl şey yapabiliriz? Arkadaşlar öncelikle bu oyunda mesela oyuna girdiniz, normal bir kişisiniz. Türkçe kanal. Türkçe kanaldan herkes zaten şikayetçi. Peki siz Türkçe kanalda ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar Türkçe kanalda genellikle ergenler konuşur. Küfür ederler, her şey ederler, saçma sohbetler döner, siyaset döner. Eğer bunlardan rahatsızlık duyuyorsanız arkadaşlar gelin buradan birisini seçin. Adam küfür mü ediyor? Profilinize tıklayın sol üstten. Ayarlara basın. Yardım deyin. Ticket gönderden yetkili arkadaşlara etiket gönderin. Ve küfür eden kişileri hep beraber tek tek raporlayalım. Ve onlar da hak eden cezayı aldığında insanlar artık burada küfür etmemeye başlayacaktır. Çünkü bir insan susturma cezası aldığında gerçekten o ona zindan oluyor. Siz küfüre karşılık küfür ederseniz ortamda tek olacak şey kaos olur. Kimse günün sonunda hiçbir şey elde edemez. Ama eğer siz küfür eden kişiyi küfür etmek yerine gidip onu şikayet ederseniz o bir hafta susturma cezası alır veya 2 hafta ve o hiç konuşamaz. Günün sonunda siz daha karlı çıkarsınız. Gerçekten bu tarz şeylerde adminlere yazmaktan çekinmeyin. Çok güzel bir adminler var. Hani zaten adminler var dediğim, çok güzel bir destek var. Hani çok güzel bir iletişimler var. Bunun kesinlikle bundan yararlanın. Niye mi? Her sorununuzda onlara danışırsanız biz en azından Türkler olarak daha güzel bir kitle oluştururuz. Ama biz küfüre küfürle cevap verirsek, bu oyunda haksızın yanında olmazsak bazı şeyleri başaramayız ve bu oyunla beraber biz de çökeriz. Şimdi birçok kişi bu oyuna zamanını ve parasını ayırıyor. Biz zamanımızı ve paramızı bu oyuna ayırıyoruz ve sabah kalktığımızda insanlar manitalarıyla konuşurken biz bu oyuna giriyoruz. Oyunda ne olmuş diye bakıyoruz. O yüzden bu kadar önemsiyorsak bu oyunu, bu oyunun batmaması için de biraz bu kadar çabalamamız gerekiyor.
Şimdi biz Türk topluluğu olarak zaten oyunda biraz dışlanan bir topluluğuz. Neden dışlanan bir topluluğuz? Çünkü aramızda çok küfür eden var. İşte çok yabancı kişi gördüğünde ona yavşayan, affedersiniz, işte yavşayan kişiler var. Hani yabancılarla iletişimimizi güzel zannetmiyorlar. Çünkü güzel de değil. Hani bir Türk, hani nasıl diyeyim, ergenler geliyor. Mesela yabancı kanalına gidiyor, küfür ediyor, saçma sapan şeyler yazıyor. İnsanlar da şu çevir butonuna basıyor. Bakıyor ki bu Türkçeden çevrilmiş. Diyor ki Türkler o zaman çok kötü insanlar. Bizim bunu yapmamamız lazım. Biz kendimizi kötü lanse etmememiz gerekiyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu chat'e girdiniz, küfür edeni mi gördünüz? Gidin şikayet edin. Gidin bu küfürden, bak mesela hesap devredilecek, T5 açık, VIP 11, fiyat 7.500. Mesela admine buradan duyurumdur. Bak biz sadece şu an 10 saniye Türkçe kanalı açtım. Bir tane arkadaşımız hesabını satıyor. Hani ki sadece bir kişi de değil. İnsanlar artık çok fazla hesabını satmaya başladı ki oyun çöküşe doğru gidiyor. Ben hesabımı sattım. Kendi ana hesabımı sattım. Bir arkadaşa devrettim. Ben bunu YouTuber olarak yapıyorsam ki ben oyunu bırakmayı düşünüyordum. Hesabı zorla arkadaşlarım aldırdı. Hani bu oyuna devam et diye. Onlar yalnız olmasın diye ben gittim bu hesabı aldım. Hani yoksa ben gerçekten oyunu bırakmayı düşünüyordum. Oyun bu kadar kötü gidiyordu. Halen de öyle gidiyor. Hani bu etkinliklerin sıklaşması, etkinliklerden free to play'lerin kazandığı şeylerin düşmesi. Öncelikle eşleşmeler bu oyunda yüksek bir nasıl diyeyim, kötüydü. Ama artık eşleşme düzeldi. Ben bu videoda doğruları konuşacağım. Eşleştirme gerçekten çok berbat bir durumdaydı. Ada baskını olsun, karanlık mühürdeki ilk karanlık mühür sadece. Diğer karanlık mühürler biraz daha iyi gelmeye başladı. İlk karanlık mühür. İşte Pompei çok berbattı. Ada baskını düzelttiler ilk başta. Sonra karanlık mühürü de düzelttiler ve şimdi de Pompei'yi düzelttiler. Yani bu çok güzel. Hani eşleşme açısından artık insanlar zevk alıyor ve bu eşleştirme mevzusunu biz 2 aydır hem Türk adminlerimize hem yabancı adminlere söyledik, ilettik ve bunun sonunda eşleşmeler düzeldi. Tabii bunu söyleyen tek biz değiliz. Ama biz sürekli söyledik, dile getirdik. Göç mevzusu, göç malzemeleri azalacak. Daha iyi göç edebileceksiniz. Göçte süre olmayacak. Bunu da mesela bizim Latte var. Belki bilirsiniz. Latte gitti söyledi. Biz de yabancılara söyledik ve bu geldi oyuna. Hani böyle bir baskı oluşturursanız, tabii baskı güzel bir şey değil aslında ama Mesela isteklerimiz nelerdir? Mesela ben açıklamaya Discord'umu bırakıyorum. Mesela biz orada bir topluluğuz. Biz orada kendi aramızda konuşuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Mesela biz orada bir gün konuştuk, dedik ki ya bu göç mevzusu çok fazla cidden. Gittik sonra hep beraber karar aldık. Gittik yazdık, oraya yazdık, buraya yazdık ve oyunda gerçekten bunu düşürdüler. Bunu yapan başka kimse yoktu arkadaşlar. Hani işte yok yabancılar istemiştir, sizin için gelmemiştir falan yok. Biz kendi aramızda toplandık. Türk admini ilettik. Büyük ihtimalle o da geliştirici ekibe iletmiştir. Ona bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz de gittik yabancılara söyledik falan fistan. Böyle bir çözüm bulduk. Kendi aramızda gittik ilettik. Mesela yarın bir gün ne olacak mesela? Su savaşında bir sorun olacak. Mesela gelin Discord sunucumuza. Orada hep beraber çözüm bulalım. Diyelim ki ya bu savaş çok şeymiş. Hadi gidelim bunlara yazalım. Hadi gidelim ticket açalım. Böyle bir şeyler yaparsak biz Türk topluluğu olarak bir şeyleri başarmaya çalışmamız gerekli. Biz gerçekten şu an hem başka topluluklar tarafından, hani oyunun genel kitlesi yabancı kitle, hani Türk kitle burada %3, %4 civarında. Hem yabancı topluluklar olarak gerçekten kötü gözüküyoruz. Çok kötü bir görünüme sahibiz. Neden? İnsanlar çok küfür ediyor. İşte küfüre küfürle cevap veriyor. Sıfırlanınca, yanınca çok sinirli şeyler söylüyor falan fistan. Bunları yapmamamız lazım. Hani biz bu oyunu sadece bir oyun arkadaşlar. Telefonu kapattığınızda bu oyun yok. Mesela ne yaparız? Saçma bir zam mı gelir mesela? Hep beraber buradan anlaşırız. Biz para yatırmıyoruz deriz. Türkler olarak. Saçma zamı geri götürürler. Ama mesela zam geldi. Neden zam geldi? Dolar kurundan dolayı. Şimdi adamlar da haklı arkadaşlar. Eyvallah bu bir oyun falan fistan ama adamlar bize bu zam paketleri daha ucuza verirlerse gerçekten bu işin cılkı çıkar. Neden cılkı çıkar? Yabancılar işte Türk kartları açar, oradan daha ucuza satın alır falan fistan. Bu sefer oyunun piyasası gider. Hani gelirleri çok gider. Adamlar bunları yapmak istemiyor. Hani yabancının aldığı parayı biz de alıyoruz. Maalesef öncelik isteyemeyiz ki bu her oyunda var. Hani mobil oyun kısmında her ülkeye göre fiyatlandırma kimse yapmamış durumda. Biz bunu özel olarak isteyemeyiz adamlardan zaten. Bizim yapmamız gereken biraz sakin olmamız gerek. Biraz sabretmeyi bilmemiz gerek. Küfür etmememiz gerek. Türk topluluğu olarak hani bir şeyleri istediğimizde hep beraber toplanıp çözüm odaklı davranmamız gerek. Mesela karanlık mühür ve ada baskını etkinlik sıklığı çok fazla.
Hani karanlık mühürden çıktığında nasıl ada baskınına girebilir birisi? Hani karanlık mühürden çıkıyorsun ve ada baskınına giriyorsun. Nerede kaynak, nerede hızlandırıcı? Mesela bunu da değiştirmemiz lazım. Göçü değiştirdik, eşleştirmeyi değiştirdik. Bu etkinlik sıklıkları kaldı. Mesela ada baskınından önce hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir tane etkinlik geliyor işte mesela. Şimdi farz edelim şu ada baskını ya da şu ada baskını. Şunun altında bir de parçacıkları değiştirebildiğin bir etkinlik geliyordu. Mesela onda kırık bağışlıyordun. Puan veriyordu sana. O puanlarla sen kırık alıyordun gene. Bunu arttırdılar. Hani çok aşırı derecede arttırdılar. Hani sen mesela eskiden 5 kırık bağışlayarak 100 puan alıyordun. Şimdi 50 kırık bağışlayarak 500 işte aynı puanı alıyorsun. 100 puan alıyorsun. Bunu böyle 10 kat falan zorlaştırdılar. Ondan sonra mesela şurada gördüm, aklıma geldi. İttifak Ligi. İttifak Ligi'nde eskiden zombi öldürme görevleri vardı. Dayanıklılık harcama puanları vardı. Şimdi bunlar yok. Hani özellikle sen lig atladıkça falan fistan artık tamamen satın alıma dönüyor İttifak Ligi görevleri. Yani oyun geliştikçe seni daha çok para yatırmaya zorluyor. Hani gerçekten bu kötü bir duruma gidiyor. Yani hem insanları sıkıyor hem topluluğu sıkıyor. Yani bu oyunun gidişatını çok kötü bir etkiliyor. Biz bir şeyleri artık isyan ederek değil de çözüm odaklı tüm Türkler devam edersek, beraber olursak, hani ben herkesi buradan çağrıya davet ediyorum. Hani küslüğü müslüğü bırakalım. Hepimiz şu oyunun gelişmesi için uğraşalım. Sorunlarımızı küfür ederek, onu bunu yakarak değil de ticket açarak işte bize iletin, biz size iletelim. Hep beraber bir topluluk oluşturalım. Zaten topluluğumuz var. Oraya gelin. Bir şey mi oldu? Hani haksız yere etkinlikte free to play'in işi mi zorlaştı? Gidelim hep beraber toplanalım. Gidelim iletelim. Yani zor bir şey değil. Hep beraber toplanırsak bunu yaparız ve gerçekten etkili bir toplum oluruz. Hani herkes el ele tutarsa, hani hep beraber bir şeyleri başarmak için gerçekten çabalarsak, hani biz bu oyunun gidişatını gerçekten güzel yönde etkileriz. Ki admin de büyük ihtimalle izliyordur şu an. Hani bu dakikalara kadar izlemiş midir bilmiyorum ki gerekli uyarıları onlar da, hani uyarı değil de rica bizimki. Gerekli ricaları almıştır. Hani bu etkinlik sıklığının değişmesi gerekiyor. Türkçe kanalın değişmesi gerekiyor. Yani sizden ricam Türkçe kanala girip küfür etmeyin, siyaset yapmayın. Video kesilmiş. Devam edeceğim.
Yani demek istediğim Türkçe kanalda boş muhabbeti bırakalım. İnsanları, küfür eden insanlara küfürle cevap vermek yerine ticket açalım. Yabancı kişilere küfür etmeyelim. Neden küfür etmeyelim? Mesela ada baskınında bir adam ile tanıştım. Kendisi bayağı nazik birisiydi. Yabancı birisi, Avustralyalı. Adam bana dedi ki işte sen nasıl Türksün ya falan fistan, işte ne var ki falan fistan dedim. Başta ırkçı birisi sandım. Adam bana dedi ki işte ben bir ara bir Türk'le küfürleştim. Hani küfürleştim demedi de o bana küfür etti dedi. Neden falan fistan dedim. Adam gitmiş ada baskınında bir Türk'ü yakmış. Türk de buna küfür etmiş. Ya şimdi bu çok saçma bir şey. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyorsanız yanabilirsiniz. Sıfırlanabilirsiniz. Her türlü şey yaşanabilir. Bu bir oyun. Hani bu oyun savaş oyunu. Neden birisini yaktığı için ona küfür edersin ki? Yani gerçekten çok saçma şeyler. Hani bu şeyleri bırakmalıyız. Hani biraz daha bilinçli bir toplumuz diğerlerine göre. Hani biz eskiden de böyle bilinçli bir toplumluk ama şu an gerçekten kötüye gidiyoruz. Özellikle Doomsday'de hani gerçekten Türk toplumu aşağılara düşüyor. Hani saygıdeğer bir konumdan düşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz diğerlerine yaranmaya mı çalışacağız? Hayır arkadaşlar, biz neysek oyuz. Biz saygılı olacağız. Biz dürüst olacağız. Hani sonuçta sen birisiyle gidip küfür ettiğinde sadece kendini değil tüm Türk Doomsday oyuncularını temsil ediyorsun. Yani bu olmaz arkadaşlar. Hani biraz herkes kendisine çeki düzen vermeli. Oyununa çeki düzen vermeli. Hani bunu biraz şey olarak algılıyor olabilirsiniz. Ya bu da ne konuşuyor falan fistan diye ama biz biraz bunlara önem vermemeye, dikkat etmemeye devam edersek bu oyun burada çakılı kalır. Bu oyun devam etmez. Hani herkes buraya dediğim gibi zaman para harcıyor. Ben YouTuber adamım. Hani bak açık açık konuşayım arkadaşlar. Ben lafı kıvırmam. Bu oyunun izlenmemesi en çok benim işime gelmez. Bu oyunun izlenmesi, bu oyunun gelişmesi en çok benim işime gelir. Hani hem zamanımı da harcıyorum, hem paramı da harcıyorum, hem YouTuber'ım. Bu oyunun izlenmesi benim işime, bu oyunun gelişmesi en çok benim işime gelir. Ama ben bunu kendim için istemiyorum. Kendim için istesem size bunu söylemezdim. Ama bazı insanlar giriyor Türkçe site küfür ediyor, yabancılara küfür ediyor. Olmaz. İlk önce bir kendimizi düzeltelim. Ondan sonra gelin şu Discord sunucusuna. Discord sunucusu da değil ya, Türkçe kanalda. Bak mesela ne oluyor bak, adam küfür etmiş. Yalanının bilmem neyine koyayım. Sen foto çekilmeyi bilmiyorsun bir kere. Yani görüyorsun muhabbeti.
Saçma saçma muhabbetler. Yani insan gelse şu Türkçe kanala görse bir tane olgun bir insan oynamaz bu oyunu. Ya böyle bir ortam oluştuğu zaman bu oyunun gelişmesini nasıl bekleriz ki? Hani biz önce bir kendimizi toparlayalım. Ondan sonra eşleşmeler. Ondan sonra ödüller. Öyle öyle devam edelim. Ama cidden böyle devam edersek oyun kötü bir duruma gidecek. Kendimizi düzelttikten sonra organize olalım. İlk eşleştirmeleri düzeltelim. Gelin moderatörlere ulaşalım. Yabancısı Türk'ü. Hepsine ulaşalım. Sonra gidelim ödülleri düzeltelim. Yani aşırı düzeltme değil. Eskisi gibi bir sistem istiyoruz. Free to play'ler de iyi olabilsin ki pay to win'ler de zevk alsın oyundan. Pay to win'ler daha yani para yatıran oyuncular free to play'leri çok kolay ezemezse daha çok para yatırmak zorunda kalırlar. Win to win. Yani oyuncu da kazanır, yapımcı da kazanır. Onlar daha çok para kazanır, oyuncu daha çok zevk alır. Yani gelin hep beraber bu oyunun daha iyi olması için çabalayalım. Küslükler bitsin, şeyler bitsin. Bir Türkler olarak artık kendimize bir çeki düzen verelim. Hani tam gidin geyik goy goyunuzu Türkçe kanalda yapın. Ben de yapıyorum. Bunda hiçbir şey yok. Ama baksana bak. Devrim 33. Namussuz bilmem ne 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 çocuğu. Şu muhabbete bak. Yani admin izliyorsa ona da bir muhabbetim var. Hani şu Türkçe kanalı gören birisi bu oyunu oynar mı? Baksana şu Türkçe kanala. Yani şuraya bir bak. Bunu gören olgun bir insan bu oyunu oynamaz. Biz oyuncular olarak gidelim şunları şikayet edelim. Bak ben mesela şunu SS alacağım. Mesela şunu niye SS aldım bak. Dur hemen bir SS alayım. SS'i de alamadım. Ha, SS'imi aldım şimdi. Ben bunu niye gidip şikayet edeceğim? Böyle devam edeceğim. Ben herkesi şikayet etmeye devam edeceğim. Hani Fransızın teki mesela adam yanlışlıkla Türkçeyi seçmiş. Gelmiş sohbeti bir gördü. Ne oluyor ya diyor. Bu nasıl bir sohbet diyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, biz ilk önce kendimize sonra oyuna çeki düzen vereceğiz. Discord kanalımızda gerekli yerlerde organize olacağız. Bu oyunun daha iyi olması için çabalayacağız. Yatırdığımız emeğin de paranın da boşa gitmemesi için. Size de duyurumdur. Hani bu videoyu izleyen genç, yaşlı bütün arkadaşlarıma, sevdiklerime, benden nefret edenlere, herkese çağrımdır. Anka'nın da videosundaki gibi gelin bu oyunu daha iyi bir hale getirmek için hep beraber çabalayalım. Ama insanlar bunu kendisi için değil, tüm Türk topluluğu için, tüm oyun topluluğu için hep beraber el ele yapalım. Kavgayı, küfürü, işte küslüğü bırakalım. Hep beraber şu oyun için bir el ele verelim. Şu oyunu bir rayına sokalım. Gerçekten ben bile oyunu bırakmayı düşünüyordum.
Ben düşünüyorsam kimler düşünmez? O yüzden bu oyunun daha iyi hale gelmesi için hep beraber el ele verelim. Bu videom bunun içindi. Bir dahaki videom 46'ya ne olacak? İşte bizim ekip hakkında bir bilgilendirme videosu olacak. Videolara son gaz devam edeceğim. Ben buradayım. Hiçbir yere gittiğim yok. Yeni hesabım budur. Bu hesaptayım artık. Başka hesaplara sakın şey yapmayın. Bu hesapta devam edeceğim. Bu kanalda devam edeceğim. Kesinlikle şey yapmak yok. Hiç fren yapmak yok. Biz buradayız. Devam ediyoruz. Hadi gelin hep beraber şu oyunu daha güzel yapmak için hep beraber uğraşalım.